Kimse yok değil mi? Kimse yok. Tamamdır. <laughs> Şu fabrikaları bir ele geçirme vakti geldi. Şöyle al. Şöyle gidelim. İşte orada. Aha. Şöyle bunları teker teker götüreyim buradan. Şimdi bunları bir kazmaya başlayalım. <laughs> İşte bu. Etrafta kimse yok değil mi? Şimdi kaçalım.
<laughs> Günaydın, günaydın örümcek ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün çok iyiyim ve arkadaşlar acaba örümcek kız sence örümcek ailesi video like sayısına ulaştı mı? Çünkü arkadaşlar bir önceki bölümümüzde zengin köylüyle bir iddiaya girmiştik. Arkadaşlar eğer o videoya tam tamına 1800 like gelirse arkadaşlar bize ne verecekti biliyor musunuz? Arabasını verecekti arkadaşlar. Bakalım kontrol edelim, bir önceki videomuza tam tamına 1800 like gelmiş midir?
İnşallah gelmiştir aşkım, ben araba istiyordum ya.
Tamam tamam örümcek kız, bakalım. Evet şöyle bir kontrol edelim. Ne? Oha oha arkadaşlar, yu 2000 like ne? 2000 like ne? Yu arkadaşlar çok güçlü.
Arkadaşlar o var ya, bu 2000 like şerefine çok güzel bir dans bile yapabilirim arkadaşlar. Evet şöyle ooo, işte bu, işte bu. Arkadaşlar şimdi arabamız olacak ve arabamızı alacağız. İşte bu ya, işte bu. Şimdi gidelim ve arkadaşlar zengin köylüye onu iddiada yendi.
Ana! Buradaki jeneratörlere ne oldu? Ben daha orada bir şey alamamıştım ki. <laughs> Ben sadece zenginin kaybettiği elması, köylünün kaybettiği zümrütleri geri vermiştim. <laughs> Ben daha bir şey almadan gitmiş. Arkadaşlar kim çaldı? Yorumlara yazın bakalım. Ha, zengin köylü, zengin köylü.
Efendim, efendim fakir, ne oldu?
Zengin köylü, arabanın anahtarını almaya geldim.
Ne? Nasıl? Nasıl yaptın bunu? Hile yaptın değil mi?
Ne hilesi be? Ne hilesi? Arkadaşlarımız örümcek ailesinin gücünü gösterdik sana.
Al, al, zaten ben de yeni araba almıştım. İstemiyorum eski arabayı.
Ne? Yeni araba mı aldın? Nerede peki? Bu garajında mı? Hayır, bu garajındaki küçük araba.
<laughs> Garajımın arkasında.
Bakayım bir.
Oo, bu ne? 4x4 araba almış. Zengin köylü, iddiaya var mısın?
Ne iddiası ya, ne iddiası?
Bu videoya ne kadar like istiyorsun? Arkadaşlar istiyorum o arabayı. Bunu zaten örümcek kız alacak. Vermeyecek bana. Ben de kendime istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız, bunun içi daha geniş ve iki kişilik arkadaşlar. Bu araba ise tek kişilik. Tam örümcek kıza göre yani, ben süremem arkadaşlar.
Düşünüyorum da bu videoya. Tamam, yine 1800 like gelecek ama bu sefer hile yapmayacağım. Çünkü senin o küçük, güçsüz, işe yaramaz örümcek ailen 1800 like atamaz.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Görürsün, görürsün. Örümcek ailesi bu videoya 1800 like atsın. O araba senin olacak. O 4x4 arazi aracı senin olacak. Ama hile yapmayacaksın.
Ya hile yapmadım, hile yapmadım.
Vallahi bilmiyorum. Ben o küçük işe yaramaz örümcek ailenin bu kadar videoya like atabileceğini hiç sanmıyorum. <laughs> O beğeni tuşuna basmak çok zordur onlar için.
Sen öyle san, sen öyle san. Of, bekle arabanı alayım da gör. Arkadaşlar hemen şunu şöyle yerimize götürelim şöyle hemen. Arkadaşlar şöyle gidelim. Hop. Haydi bakalım şöyle arkadaş. Oh ya.
Ah, oh, o ne be? Aa, fakir, sen bu arabayı nasıl alırsın ha? Çekil bakalım şöyle. Çekil bakalım şuradan. Heh, bin. Oo, çok iyi. Of be, çok güzel araba. Oo, nasıl da hızlı gidiyor.
Hah, ne oldu? Hayır, hayır. <laughs> Bizim arkadaşlar zengin aldı gitti bütün arabamızı ya. Of of. Şimdi o kaçmış. Şimdi o kaçmıştır, gidiyordur ya. Of, şimdi onu nereden bulacağım ben? <laughs> Neyse ondan intikamımı alacağım. Görecek o, görecek. Nerede? Neyse bugün birazcık vakit geçireyim de sonra yaparız.
Aşkım arabam nerede?
Getireceğim örümcek kız. Getireceğim, hiç merak etme. Of of.
<laughs> Ya bu uykum da çok kötü oldu ya benim. Ah, neyse şuradan bir çıkayım. Şöyle gidelim bir. Akşam da kimse olmaz ki şimdi. Ne? Akşam mı oldu?
Nasıl?
Ama ben daha arkadaşlarımla oyun oynayamadım. Neyse gezeyim birazcık. Of of, çok çok çok. Burası çok sıkıcı ya.
Aa? Hı? Demir zırh mı? Benim neden yok? Heh, şunu kır. Kır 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 şunu.
Benim olmalı. Heh, tamamdır. Heh, gidiyorum.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Hı? Ana! Demir zırhlarımı kim aldı? Demir zırhlarımı kim aldı? <laughs> Demir zırh. Ah, bir dakika, ağlamayacağım. Bu sefer ağlamayacağım. Gideceğim, kendim demir zırh yapacağım. Kim çaldı arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben onları okuyacağım. Kalp atacağım. Şimdi iş başa düştü. Demir madeni kazmaya gidiyorum arkadaş. Aha, işte madenimizi bulduk. Girelim içeriye. Şöyle zıplayalım. Aha! İşte buldum, buldum arkadaşlar, buldum, buldum. Şimdi bunları kazıyım ve demir zırh yapayım. Şöyle kaz, bunda.
Of, çok sıkıldım. Heh, araba mı? Zengin mi? Fakir nasıl alabildi? Hile yaptı, hile. Arabamı verdim ona. Ama bu videoya gelmeyecek olarsa ise biliyorum. <laughs> Şimdi <laughs> fakirden birazcık intikam alalım.
Na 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 na. Şuraları da kıralım. Şurada kıralım bunu da.
Şunu da hemen şöyle alalım, buraya koyalım. Evet, şimdi yakalım. <laughs> Birazcık uzakta durayım. Tamamdır. <laughs>
Ana, ne olmuş oraya? Aa, arkadaşlar, Allah Allah. Ah, zengin köylü, zengin köylü, senden nefret ediyorum ya. Dur dur dur, vurma.
Öl bakalım.
Hah. Ya beni niye öldürdü? Ha? Vay, bu ne? Ana, portal köylü mü? Oha, acaba şu silaha bakın. Oo, şu zırhlara bakın. Çok iyi. Bir dakika, şu zırh, şu silah ne kadar ki acaba? Oo, bu ne, bir ejderha kafası mı? Aa, orada, orada. Bir dakika. Hadi bakalım, çabuk piş, çabuk piş. Hadi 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 hadi, ikincisi. Şimdi kılıcımızı yapalım ve arkadaşlar oradaki ejderha kafasını alalım arkadaşlar. Şunları bir ilk önce öldürelim. Gelin buraya, gelin buraya. Şöyle vuralım. Ölün bakalım. Allah. Gel bakalım şöyle. Bir daha vurdum mu? İkincisi de ölüyorlar. Öl bakalım sen, sen de öl, sen de öl. Gel bakalım. Oo, sen gelesiye kadar ben buradaki kafayı alırım bile. Şöyle hemen kır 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 kır. Hemen alacağım şunu. Ah ah, saldırıyorsun ha, saldırıyorsun ha. Öl bakalım. Şöyle vuramadım. Hadi hadi. Hah, bu sefer vurdum. Gel bakalım. Gel gel gel. Şöyle ha, bir daha vuracağım. Hadi hadi, çabuk çabuk. Allah. Gel bakalım. Ha, öldürdük. Şimdi şunu tam alayım şöyle. Hadi. Ah. Ah. Aha. Şimdi gidiyorum. Gel bakalım buraya köylü. Şimdi ne istiyordun sen? Allah, dur dur. Gel bakalım buraya portal silahı. Şimdi zengine gel bakalım buraya zengin. Zengin bay bay.
Oh, nereye gel? O ne be?
Heh, evet, zenginden intikamımı aldım. Sıra şimdi köylüde. Köylünün benim zırhlarımı çalmıştı. Şimdi ben ona zırh vereceğim ve bu portal zırhları da onu <laughs> umarım kötü bir yere götürür. Şimdi nasıl bir çiçekmiş bu? Ne bulacağız? Alüm. Aha işte burada bunları buldum. Al bakalım buradaki çiçeği. Şöyle toplayalım. Şurada da var. Bunu da alalım. Şöyle. Bunu da topla. Topla bunu da. Bunları da alalım. Ne kadardı? Bence bu kadar yeterli. Şimdi bu zırhları da alıp köylünün evinin önüne atacağım. Hemen giyecek ve o da <laughs> çok iyi. Hepsinden intikamımı alacağım. Şöyle alalım. Bunu da alalım. Şimdi köylünün evine doğru yola... Hop hop hop. Ağaçların üstüne gitmek daha kolay.
İşte şimdi yavaşça evinin önüne bunları koyalım.
Şunları.
Bir atalım bakalım. Bunu atalım, bunu atalım ve bunu
Ah, kapıyı kim çaldı ya? Ah, ana, aa, çok güzel, çok güzel zırhlar.
Çok yakıştı. Vallahi bana çok yakıştı. Nereye geldim ben?
Ne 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 ne. Şimdi bakalım neymiş bu en sondaki blok.
Aa, 20 tane toprağı tamamdır. Tamamdır, dokunduğumuz zaman onu portallarla farklı dünyaya götüren bir blok. Çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle birazcık kazalım. Kazalım şöyle birazcık toprak kazalım. 3 tane oldu. Evet, 4 tane. Hepsinden intikam alıyorum örümcek ailesi. Hepsi benim canımı yakmıştı ve ben de onları <laughs> nereye gittiklerini bilmiyorum. Arkadaşlar iyi bir yere mi gidiyorlar, kötü bir yere mi gidiyorlar? Yorumlara yazmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım yazın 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 yorumlar. 20 tane oldu. Evet, şimdi gel bakalım, bunu da aldık ve arkadaşlar hızlıca gidiyoruz ve zengin köylünün evini bu bloklarla kaplıyoruz arkadaşlar.
Heh işte şimdi bittin sen zengin köylü. Evin patlatmak ha?
Şöyle şimdi şöyle yapalım. Sonra buraya da koyalım. Heh, bitirdim. Şimdi bay bay sende.
Nereye doğdum ben ya? Neredeyim ben? Aha, o ne be?
İşte bitirdim. Evimi de tekrardan düzgün hale getirdim. Artık içeriye gireyim. Ah, acaba zengin köylü ve bizim bu köylü ne yapıyor? <laughs>